Evet, İnönüler pikniğe gitmeye hazır mısınız?
Evet.
Nereye gidiyoruz pikniğe?
Üç kaya altına.
Hadi bakalım bismillah.
Haydi buraya.
Kaptan yürü.
Hadi Allah hadi.
Yürü yavrum yürü. Merhabalar arkadaşlar. Şöyle piknik alanımıza geldik. Yavaş yavaş kuruluyoruz. İlk önce kahvaltımızı yiyeceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Biraz dinlenip sonra e, mangalımızı yapacağız. Şimdi şöyle çeşmemize geldik. Bu şekilde göstereyim. Aynı zamanda e, su soğuk olarak dağdan aktığı için karpuzlarımızı, içeceklerimizi suyun içine koyduk ki ısınmasınlar diye. Bu şekilde şöyle bir üç yüz altmış derece piknik alanımızı size şöyle göstereyim. Burası üç kaya altı oluyor arkadaşlar. Yani mevki olarak öyle geçiyor. İnönü üç kaya altı oluyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, önden ufak bir kahvaltı hazırladık ki şu ufacık bebeciklerimizin karnı doysun diye. Afiyet olsun çocuklar. Evet, merhabalar arkadaşlar. Pikniğe geldik. Yufka açıyoruz, gözleme yapacağız. Ondan sonra tirit yapacağız. Şipit deniyor. Etin, etin suyuna İnönü'de tirite neydi, ne diyorlar?
Şipit.
Şipit diyorlar arkadaşlar. Şipit diyorlarmış. Karadeniz bölgesinde tirit derler. İnönü'de koyarlar.
Emine dolan gel.
Sonra da mangal yapacağız arkadaşlar.
Bunu yayınlayacağız mı? Bunu yayınlayacaksınız mı?
Yayınlayacağız.
Böyle böyle fazla tepsiye koyacağız. Üstüne de etleri dizecek arkadaşlar.
Şurada çeşmemiz var. Oradan zaten su akıyor. Bol bol suyumuzu içebiliyoruz. Oyunlarımızı oynuyoruz. Salıncağımızı kurduk. Herkes yatıyor. Yatıştalar. <laughs> Kiraz yiyenler var. Ateşimiz var her yerde. Böyle. Görüşmek üzere.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Geldi kaçan, bozulmuş düşmanlar geldi kaçan. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın Duracak güzel yaşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Eğil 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 eğil.
Ne kadar büyük zorluklardan geçiyoruz Allah'ım.
Kalkma. Nelerle geçiyoruz Allah bilir. Kalkma.
Tokat geliyor tokat. Yeter ya.
Kafalara dikkat bak. Yüzünüz oğlum, yüzünüz gider bak ha. Laf alın ya. Var birkaç tane var, dikkat edin.
Geliyor.
Ormanda neler çekiyor biliyor musun?